Merhaba arkadaşlar. 16. dersimiz olan seçicilerin önemi ve ayrıntılı anlatımını işleyeceğiz. Seçiciler çok önemli arkadaşlar. Yani bu ders oldukça önemli. Çünkü çoğu kaynakta hani çalışmışsanız oralarda genellikle direkt CSS öğrenirken seçicilerin önemi öyle bir sözlü bir şekilde bahsedilip ama ne işe yaradığını tam anlamıyla kavratmadan direkt işte font, color, background bu şekilde yapılıyor. İşte textleri bu şekilde değiştiriyoruz filan tarzına giriliyor. Bu biraz ezber mantığıyla, çünkü bir HTML'de neyi nasıl etkileyeceğimi, neyi nasıl seçeceğimi bilmezsem onların bir mantığı kalmıyor. Hani o yüzden neyi nasıl seçeceğimizi çok iyi öğrenmemiz lazım. O yüzden bu derste de onları öğreneceğiz. Şimdi seçiciler dedim. 3 çeşit seçici var. Hani temel olarak. Onları yazalım. Hani eleman seçicileri diyelim. Sonra ID seçicileri. Bir de class seçicileri. Şimdi ben bir örnek yaptım. Hani zaman kaybı olmasın diye hızlı bir şekilde işleyelim diye. HTML normal mantığını hani iskeletimizi oluşturdum. Title'ımı yazdım. Sonra CSS'in nasıl ekleneceğini bir önceki derslerde öğrenmiştik. Şimdi burada bir farklı bir yapı var. CSS slash style nokta CSS tarzında. Bu klasörüden bahsediyor. Yani buradaki klasörün içerisinde CSS. Bu da farklı bir gösterim olsun diye yaptım. Lorem Ipsum'dan bir paragraf aldım. Bir tane de Web Akademi şeklinde bir H1 düzeyinde bir başlık ekledim. Hemen girelim. Evet. Yenileyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi eleman seçiciden kastımız şu. Şimdi buraya da CSS'imizi de ekleyelim. O da şöyle dursun burada. Evet. Şimdi elemandan, yani eleman seçiciden kastım HTML tagleri, yani HTML etiketleri. Yani body, H1, P, yani body'yi kapsayan, yani body'nin içerisinde olan bütün HTML etiketleri. Hani buna ekleyeceğimiz H2, H3, H4, yani anlayacağınız body'nin içerisinde bulunan bütün HTML etiketleri. Şimdi hemen örneğimizi yapalım. Şimdi P diyoruz. Seçici, yani şu an biz elemanı seçtik. Seçeceğimiz eleman mesela paragraf etiketi. O yüzden ilk başta seçicimizin ismini yazıyoruz. P. Sonra P yazdıktan sonra süslü parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Sonra süslü parantezlerimizin içerisine, yani bildirim bloğumuzun içerisine bildirim ve özelliğini yazacağız.
Şimdi paragrafı hani temel anlamda paragrafın işte şu şu özellikleri, şunlar bunlara girmeyeceğim. Burada amacımız seçicileri daha iyi kavrayabilmek. Hemen sadece ilk öğrendiğimiz ve temel olan rengini değiştirmeyi gösteriyorum. Hemen Ctrl S diyelim ve bakalım rengi değişmiş mi? Evet arkadaşlar, aynı şekilde H1 düzeyindeki başlığımızı da yapıyoruz. Süslü parantezler, yani bildirim bloğumuzu açıyoruz. Sonra bildirimimizi yazıyoruz. Color, ona da red demeyelim. Blue diyelim, mavi olsun. Evet. Şimdi ise evet arkadaşlar, aynı şekilde etkiledi. Bu gösterim arkadaşlar eleman, yani eleman seçici. Şimdi bir de ID ve class denilen parametreler var. Şimdi ID parametresini kullanmamız hani belirli bir elemanı seçmek için, yani yine eleman seçiyoruz ama mesela bu ne işe yarıyor? P etiketinin bütün P etiketlerinin rengini kırmızı yap diyorum. Ama ben herhangi bir P etiketini değiştirmek istiyorsam işte burada ID kullanıyorum. O da şöyle, P etiketi yani açma etiketinin içerisinde buraya bir tane boşluk ve buraya ID eşittir çift tırnak şeklinde yazıyorum. Ve buraya istediğim ismi yazabilirim. Yani mesela P'nin, yani P'nin neyi diyelim? P ID S seç diyelim. Pit seç diye bir şey oldu. Hani bu şekilde arkadaşlar istediğimiz ismi verebiliriz. Biz buraya web ID diyelim. Evet, web ID dedik. İstediğimizi yazabiliriz. Fark etmiyor. Şimdi bunu gösterebilmek için hani bu ID, yani bu P'nin bu ID'sini etkileyebilmek için şöyle bir yazı yazıyoruz. Şimdi değiştireceğiz. Şimdi seçicilerde hani tam noktasal atış yapma diye bir şey vardır. Ve sitenizin daha hızlı bir şekilde şekillenebilmesini istediğimizden dolayı ilk başta şöyle bir gösterim. Yani ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Şöyle bir gösterim yapalım. ID'leri seçebilmemiz için başına slash işareti bırakmamız lazım. Slash işaretini bıraktıktan sonra ise ID'mizin ismini yazıyoruz. Ne yazmıştık biz? Web ID yazmıştık. Ve bildirim bloğumuzu açıyoruz. Yani süslü parantezlerimizi açıyoruz. Hatta şöyle yapalım ki aradaki fark daha çok belli olsun. Bir tane daha paragraf ekleyelim. İlkinin ID'si olmasın. İlk hali şeklinde olsun. Evet.
İkincisinde ise ID var. Evet, web ID. Bunun rengini ise ne yapalım? İlki red'ti. Bunu da turuncu yapalım. Evet. Şimdi kaydedip tekrar yeniden yükle dediğim an gördüğünüz gibi arkadaşlar, normalde yani browser bunu yorumlarken şöyle yapması lazım. P, bütün P'leri kırmızı yaptı. Yaptı aslında ama geçti, baktı ki bir ID var. ID ise P'yi etkileyen bir ID ve color'ını orange, yani turuncu yaptı arkadaşlar. Şimdi temelde burada şöyle bir şey var. Şimdi ben ID yazdım ama bu neyin ID'si? Hani tamam, bu ID etkiliyor ya da browser şunu şöyle yorumluyor. Bunu alırken web ID var mı? Body'nin içinde var mı? H1'in içinde var mı? P'nin içinde var mı? Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Var. O zaman bunu etkile. Bu uzun iş. Hani ya uzun iş dediğim şimdi sitelerin açılması milisaniyelerle olan bir şey. Yani çok etkileyen bir şey değil. Bu şekilde de yapabilirsiniz ama hani biz temelden tam doğru öğrenmek istediğimizden dolayı hani bunun doğrusu, doğru yapılma şekli hani bunun hangi etikete ait olduğunu göstermek. Yani P'nin olduğunu göstermek. Yani P boşluk slash web ID dediğim zaman P'nin class'ı anlamına geliyor. P'nin ID'si anlamına geliyor. Pardon. P'nin ID'si anlamına geliyor ve o yüzden onu etkiliyor. O yüzden hemen deneyelim. Bakın arkadaşlar. Bu P'lerin hepsini yaptı. Ama buradaki boşluk anlamı onu bozdu. O yüzden şöyle yapıyoruz. Ve etkiledi. Yani P, ben orada göstermekteki amacım hani P'nin içindeki ID'yi göstermek. Herhangi bir boşluk yok arkadaşlar. Şimdi normalde o ID olmasaydı, yani şöyle bir hatalı bir yazım yapalım. Bütün P'leri kırmızı yapıyordu ama ID olduğundan dolayı hemen bunu turuncu yaptı. Ve dediğim gibi bu şekilde de yazılması hani inceler ama nokta atışı, yani nokta atışından kastım direkt onu bulmasını sağlamak için P'nin ID'si anlamına gelen seçicimizi yapıyoruz. Evet. Şimdi ise ID'den çıkıp class. Şimdi class şu tek yazma mantığına daha uygun. Şöyle ki. Şimdi ID mesela hani her bir kişinin TC kimlik numarası oluyor ya. Aynı onun gibi bir şey. Ama class herkesin saçı ya da işte gözü diyelim. Saçı <laughs> olmayan insanlar var.
Herkesin gözünün olduğu kanısına varıp gözünü değiştirmek istiyorum ben. Yani şöyle anlatayım. Ya ID ile class arasındaki farkı anlamanız için bu tür örnekler veriyorum. Hemen yazalım. Şimdi aynı şekilde bir tane daha P yapalım. Aslında aynı görev ama aradaki fark, yani ufak bir fark var. O da bu anlama geliyor. Yani şu anlık, yani benim öğrendiğim bu şekilde ID ile class arasındaki farkı. Hani daha derin bir makale bulursam bunun üzerine hani daha çok konuşuruz, tartışırız, buluruz arasındaki farkı. Şimdi class yazıyorum. Herhangi hiçbir fark yok. Sadece isim değişiyor. ID orada class yazıyorum. Zaten class'ın anlamı sınıf anlamı olduğu için hani bir sınıfı, yani kapsa anlamında var, anlamı var. O yüzden mesela class'ta da ne diyelim? Var ve web class diyelim. Ona da herhangi bir karışıklık olmasın. Şimdi buraya web class diyorum. Ama ID'de sharp işareti bırakırken class'tan nokta işaretini unutmuyorum ve koyuyorum. Nokta şeklinde yazılıyor. Bunlar bir kural. Herhangi bir amacı yok. Şimdi web class'ı yazdım. Mesela bunun renginde ne yapalım? Renk de aklıma gelmiyor pek. <clears throat> Mesela bunu da pembe yapalım. Pink yapalım. Gördüğünüz gibi İngilizceye hakim olmak lazım. İngilizceye hakim olmak lazım arkadaşlar. Pembe yapalım. Ve gördüğünüz gibi eklendi. Dediğim gibi class genel manada hani o sınıfı etkileyen. Şimdi bir örnek yapacağım. Örnekte daha net bir şekilde anlaşılacak. Şimdi bir de seçicileri gruplandırma dediğimiz bir olay var. O gruplandırma olayı da şöyle ki, mesela ben P ile H1'in rengini aynı yapmak istiyorum. Yani kırmızıysa kırmızı. Şöyle şuraya red yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Ama bu şekilde kalabalık bir yazım şekli var. Ben bunu H1'i silip, çünkü yaptığım iş rengini kırmızı yapmak. P'yi de kırmızı yapmak istiyorum. H1'i de kırmızı yapmak istiyorum. O yüzden P virgül H1 yazıyorum. Bu ne demek? P ve H1 elemanlarından rengini kırmızı yap. Bakın hiç değişen hiçbir şey olmayacak. Aynı manada. Hatta çalıştığını göstermek için renklerini mavi yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi. Bu da seçicilerin gruplandırılması. Hani şu anlık seçicilerin %80'ini hallettik arkadaşlar. Daha da bir farklı bir seçme kısımları var. Onlar da daha da ilerleyen konularda onlar da işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapıp dersi bitirelim. Şimdi örneğimiz şöyle olsun. <clears throat> Bu web class'lar kalsın. Onlara karışmıyorum. Bu da kalsın. Şimdi ben bunları ortalamak istiyorum. Mesela Web Akademi ortalamak istiyorum. Onun için ID yapmak mantıklı değil. Çünkü benim ortalama olayı, ben P'yi de ortalayabilirim. H1'i de ortalayabilirim. Hani o elemana ait bir özellik eklemiyorum. Bakın. Yani ID ile class arasındaki fark o. Hani genel bir istediğim her şeyi ortalamak istediğimde sadece bir tane class ismi yazıp class'ını yazdığım an ortalayacak. ID ile de aynı işlemi yaparız. Ama doğru bir sonuç değil. Yani mesela biz ilerleyen derslerde göreceğiz. Bunu test aşamasına geçtiğimiz zaman doğrulamasını yapacağız. W3 School'da. Orada bu hataları göreceğiz arkadaşlar. Hani çok önemli bir hata değil ama Google buna önem veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen yapalım. Mesela nokta center diyelim. Hani İngilizceden gidelim. Ya da ortala diyelim ya. Ortala diyelim. Hemen burada olayımızı yapalım. Şimdi çok ezbere gitmeyelim arkadaşlar. Hani sadece göstermek amacıyla yapıyorum. Hani tam arasındaki şeyi yapın. Bakın arkadaşlar, Notepad++ yardım ediyor hangi kodu yazmanıza ki ilerleyen derslerde belki, yani daha emin değilim, Dreamweaver'a da geçebiliriz. Daha kolay kod yazılıyor orada, CSS kodları ya da farklı bir kullanabiliriz program. Neyse. Text align diye bir tane bildirim var. Hemen aynı şekilde yazılıyor. Bildirim arasında iki nokta ve ortala dediğimizden dolayı center. Bu kadar. Bir de buna renk ekleyelim. Color black olsun. Ha, neyi ortaladığımız siyah olsun. O şekilde belli olsun. Şimdi kaydedelim. Şimdi bu class'ımızı CSS olarak oluşturduk ancak herhangi bir elemana eklemedik. Mesela ben H1'i ortalamak istediğimden dolayı buraya class eşittir 2 nokta, buraya ortala yapmıştık. Bakalım, emin olalım. Evet, ortala yaptık. Ve kaydedelim. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Web Akademi ortalandı. Yazısı ortalandı ve rengini siyah yaptı. Bu da bir örnek arkadaşlar. Yani genel manada etkileyecek şeyler. Yani ben her şeyi burada ortalayabilirim arkadaşlar. Yani mesela renk değiştirmeyi yapmayalım. Sadece ortalama olsun. Mesela Tek bir elemana hem ID hem class ekleyebilirim. Çünkü class hani sınıf anlamında, hani genel manada, ama iki tane ID ekleyemem. Yani mesela class'ın yanına ID eklemek çok mantıklı değil. Hani onu etkileyecek tek bir özellik eklemek istiyorum. Yani o P benim, ne bileyim, o paragrafım benim çok önemli. Onu etkileyecek bir stil yazıyorsam bunu ID ile eklemem lazım. Yani bu mantık bu. Hani çok üstüne durdum belki. <laughs> Sıkılmış olabilirsiniz ama bunun önemini anlayalım arkadaşlar. Bilerek yapalım işimizi. Class ortala diyelim. Ortala. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazımızı ortaladı. Evet, bitirelim dersi arkadaşlar. Görüşmek üzere.